Herkese merhaba. Harika bir çiğ köfte tarifiyle geldim. Kabımızın içine 4,5 su bardağı bulgurumuzu aldık. İçine de 2,5 su bardağı kaynar suyumuzu koyup karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini bir tabak yardımıyla kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Hava almasın. Ve bu arada tabii ki çiğ köftenin içine girecek olan o harika sosu hazırlıyoruz. 3 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı 7 çeşit baharat, 1 tatlı kaşığı sumak ve karabiber koyuyoruz. Birer çay bardağı ayçiçek yağı, zeytinyağı ve nar ekşisini koyuyoruz güzelce. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası ve domates salçasını koyup bunu da sosla beraber karıştırıyoruz. Ve bu arada tabii dinlenmiş olan bulgurumuzun içine sarımsak soğanımızı da koyup sosumuzu da ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve bu arada ben unutmuşum, bir limonlu suyu da sıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi harika kıvamlı bir çiğ köfte oldu. Vazgeçilmez olacak. Gördüğünüz gibi star şovunu yapıyor. Şimdiden herkese afiyet olsun, şifa olsun.